Bizi takip eden arkadaşlar, sizin hakikaten yaptığınız kendi şahsınıza karşı, nefsinize karşı doğru olduğuna inanabilirsiniz. Ama bilin ki yanlış yaptınız. Bakınız, bu yayın yapılan televizyon kanalında biz program yapıyoruz. Zorla bir oyunla seçim zamanı gelmeden arkadaşlarımızın elinden bu alındı. İslamcı, Müslüman geçinen cübbeli sarıklıların eline teslim edildi. Lan sen ne, sen kimsin, İslam kim? Sen bir numaralı hırsızsın ya. Gasp ediyorsun. Vicdanı sızlamıyor. Buradan Kur'an ayetleri öğretildi. Burada her gün Allah'ın lütfuyla günde üç defa hatmediliyor, hatim indiriliyor. Vaaz-ı nasihat ediliyor en az bir saat günde. E sen kalkıyorsun, elini vicdanına koymadan bu işleri bir oyunla beraber halleden adamların safında yer alıyorsun. Bir de onların şeriat getirecek diye, nasıl olmasa sen bir çöp aldın, bir kemik aldın, tarafına geçip benim aleyhime geçiyorsun. Bu sana yakışmaz. Bu sana, senin temsil ettiğin makama, senin te- temsil ettiğin rütbeye, senin temsil ettiğin davaya bu hiç yakışmaz. Böyle dediğin zaman sen kendi kendini bitirirsin. Allah hidayet versin. Yani sen nasıl olur da ya biz dişimizle, tırnağımızla şu televizyonlarda arkadaşların yabancılardan aldığı bir tek kuruş yardım yoktur. Ben de destekleyenlerden biriyim. E sen nasıl gelip de gasp ediyorsun bunu? Yani hırsızlığın kaç türlü yolu var? Birinci türü budur. Gasp yoluyla, ki bana göre en büyük hırsızlık da budur. Buna nasıl sen müsaade edersin? Senin takdim ettiğin hocana saygımız sonsuz. Ama onu bu ekranlarda bu yolla göstermemeliydi. Diyorum, bizi takip edenlere hayırlar diliyorum. Türkiye'nin geleceği hakkında müsaadenizle gene söylüyorum. Türkiye'yi zifiri karanlığa gömdünüz. İçinden çıkmanız da asla mümkün değildir. Net konuşuyorum. İçinden çıkmanız asla mümkün değildir. Hodri meydan. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun.